Sayın seyirciler, Reuters Haber Ajansı'nın iki bin altı yılının tuhaf olaylarını derlediği haberinde ilk sıraya oturan Apron'da deve kesme olayının başrolündeki Şükrü Can ilk kez konuştu. Gaza geldim, deveyle birlikte ben de kurban edildim diyen Can hatasını anlamış anlamasına ama hala olayın biraz abartıldığını düşünüyor. İşte Apron'da deve kesme olayının baş kahramanının o açıklamaları.
iki bin altı yılının Aralık ayında çok arıza çıkardığı iddia edilen R J yüz tipi on bir yolcu uçağı, Türk Hava Yolları Teknik Anonim Şirketi tarafından onarıldı ve teslim edildi. Ancak son uçağın gönderilmesinin şerefine apronda deve kesildi. Bu haber Türkiye ile birlikte tüm dünya medyasına yansıdı. Hatta Reuters ajansı haberi iki bin altı yılının en garip olayı seçti. Olay, Türk Hava Yolları Teknik A Ş'nin uçak bakım başkanı olan Şükrü Can'ın görevden alınmasıyla son buldu. Skandalı ilk duyuran internet sitesinin sahibi ve sorumlu yazı işleri müdürü Ali Kıdık'a açtığı hakaretle tazminat davalarının görüldüğü iki ayrı mahkemeye avukatı aracılığıyla dilekçe gönderen Can, amacının sadece personeli motive etmek olduğunu söyledi. Deve kesme fikri şaka yollu olarak benden çıktı. Her uçak tesliminde başkanım bizde adettir, kurban keselim deniyordu. Ben de on bir tane koyun mu keselim? Siz gayret edin, ben size deve bile kurban ederim. Sizin gibi çalışanlara feda olsun dedim. on sekiz aydır her türlü fedakarlığı gösteren arkadaşlar motive olsun diye bu işe kalkıştı. Peki Şükrü Can böyle bir olaya adının karışması dolayısıyla pişman mı? Olayın üstünden bir yıl geçtikten sonra apronda deve kesilmesinin biraz ağır kaçtığını düşünüyor. Deveyi aprona B kapısından sokup yürüyerek götürmeyin. Birileri diline dolar, kamyonla götürün diyen yetkilileri zor durumda bıraktığımıza üzülüyoruz. Ne deveyi alan benim, ne içeri sokan, ne de kesen. Tek suçum herkes gibi orada bulunmak. Bizden deveyi kurban etmeyi kimse beklemiyordu. Yaptık ama biraz ağır kaçtı. Ve küçük bir not. Şükrü Can kesilen kurban etinden hiç yememiş. Deveden çıkan yedi yüz kilo et çalışan işçilere bölüştürülmüş.